Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kendi sesinden okuduğu şiirle birlikte Sala ve Ayasofya Camii önünde on beş Temmuz mehteri yer aldı.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun on beş Temmuz şehitleri anısına sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Paylaşımda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sesinden şiir ve on beş Temmuz mehterinin klibi yer aldı.
Surda bir gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık ne yandan eserseniz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın okuduğu şiir dinleyenleri o ihanet gecesine götürdü.
Karanlık bir geceydi, hedef son kaleydi, memleket meydanları ihanetle çevrildi.
Ayrıca videoda Ayasofya Camii önünde mehter eşliğinde on beş Temmuz hain darbe gecesi yaşananlar hatırlatıldı.
Destan yazan milleti.
Fahrettin Altun sosyal medya hesabından o gün bugündür diye kahramanlar can verdi. Gökte hazır melekler selamladı şehidi. on beş Temmuz gecesi yeniden dirilişti dizelerini paylaştı. Vatanını müdafaa etmek için bir an bile düşünmeden yardan ve serden geçen kahraman şehitlerimizin aziz ruhlarına saygı ve rahmetle ifadelerine yer verdi.